E, mesleki olarak işinin pamuk atıcısı olduğu söyleniyor. En yaygın rivayet bu. Fakat zat halinizden öğrendiğime göre bir başka yönü de varmış hallaç kelimesinin.
Estağfurullah. Estağfurullah hocam. Burada bir iki rivayet var. Müsaadenizle onları seyircilerimizle paylaşayım.
Estağfurullah.
Efendim, babasının pamuk atıcısı olduğundan dolayı hallaç denildiği ifade ediyor. Başka bir yerde de bir rivayete göre bir gün bir hallacın dükkanına gitmiş. Dükkan sahibini bir yere göndermiş. Dükkan sahibi dükkana geldiğinde bütün pamukların atılmış olduğunu görmüş.
Evet, kerameten.
Bu Hüseyin'in, Hallacı Mansur'un bir kerameti olduğu için hallaç denilmiş, deniliyor.
Hatta şöyle, dükkan sahibi e, Mansur'un parmağının işaretiyle pamukların bir anda atıldığını görür, hayran kalır, bunu yayar. Bu bakımdan, bu kerametten ötürü Mansur'un lakabı Hallaç olarak kalır. Hatta Mansur-u Hallaç'tır aslında ama Hallacı Mansur diye Galatı meşhur olarak e, kültürümüze yerleşmiştir.
Evet. Hallacı Mansuri de deniliyormuş.
Evet.
Yani yardım edilmiş hallaç manasında.
Evet.
Fakat e, klasik kaynaklar her ne kadar açıkça yer vermese de büyük ihtimal Halaç Türklerinden bir Türk idi Hallacı Mansur.
Evet, bunu bugün öğrendim zat halinizden.
Evet, Halaç Türkleri var. Bu kanıya şundan dolayı e, vardım ve hani bunu sizin gibi değerli hocalarımızın dikkate almasını isterim.
Estağfurullah.
Yani Arap Hicaz topraklarında pamuk üretilmiyor ki hallaç kelimesi bu kadar belirgin, baskın bir kelime olsun.
Hı hı. Evet, düşünülebilir.
Ayrıca dönemin tabii esnaf teşkilatlarına, zümrelerine bakmak lazım. Gerçekten o kadar yaygın bir hallaçlık mesleği var mıymış?
Ancak şu vardır, Halaç e, çok büyük bir seyyahtır aynı zamanda.
Evet.
Çin hudutlarına kadar gitmiş, <clears throat> gezmediği, dolaşmadığı yer kalmamış. E, zaten aslen İranlı, Fars. E, dolayısıyla sırf Hicaz bölgesi olarak sınırlamak çok doğru olmaz kanaatindeyim. E, Halaç Türklerinden midir yoksa mesleki olarak Hallaç mıdır?
Evet.
Bu tartışılabilir bir şey ama kültürümüze yerleşmiş biçimi bildiğimiz ham, pamuk atışı. Şiirlerde hep o, o yönü vurgulanır.
Tabii.